Evet arkadaşlar, bugün abimi de çağırdım. Birlikte e, şarkı açacağız. Galaktik Tayfa şarkısı açacağız. Ve oynayacağız, eğleneceğiz. Şimdi açmaya gidiyorum.
Galaktik. Galaktik.
Evet, işte açtık.
<laughs>
Bu macera galaktik, zor bir seni. Tayfa yine Memati.
Tayfa hep bir olunca bu macera galaktik.
Ne diyorsun? Galaktik macera esrarengiz başladı. Hulusiler Mehmet'in
Ağlarına rastladı.
Biz de baktık bu da kimmiş, da uzaydan yere inmiş. Yıllardır beklemiş kullanmanın zamanı. Sayfa galaktik, bu macera galaktik. Zobi sematik, yana yine nematik. Çok hep uzaya, çok iş düştü sayfaya.
Sayfa
macera, çok fantastik fantastik.
Sayfa
galaktik, bu macera galaktik. Sobi sematik, sayfa yine nematik. Yine uçtu uzaya, çok iş düştü sayfaya. Çok bu macera, çok fantastik fantastik.
Tayfa galaktik. Bu macera.
Geldik mi? Evet arkadaşlar, şarkıyı bitirdik. Arkadaşımız gelmiş. Yusuf abim geldi. Hadi kapatalım o zaman videoyu. Hadi ben de uçup kaçıyorum. Woohoo! Geldim arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam mı? Benim gözüme girin. Benim gözüme girin yoksa sizi öldürürüm. <laughs> Şaka yapıyorum. Bay bay.